Bunu siz de oynayabilirsiniz ha bu oyunu.
Senin kusurun olur mu hiç aşkım? Senin o taşaklarını yaylaya karşı emerim.
Eyvallah. Eyvallah bacım. Heh.
Sana bir şey söyleyeyim mi, bir daha beni rahatsız etme, benim pisliklerle işim olmaz, Allah kahretsin seni, hayatımı mahvettin, alacak sigara bu arada cukunu yerim.
Ya oğlum sen ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun amına koyayım? Bu anlayan var mı şunu? Bana biri çeviri yapsın ya. Tipe bak amına koyayım. Ya Kerem sen de Allah bak. Abone abone diye götürürsün sabahtan beri ne oldu amına koyayım? Ya donate atıyor, abonelik alabilirdi ama adam hala ısrarla abonelik istiyor.
Abi bana subluk gelmedi oflaya elli üç nickim Twitch'te valla gelmedi oflaya elli üç nickim.
Lan oğlum bana toplam yüz lira donate attın. Oradan al otuz lirayla abonelik alabilirdin ama ısrarla bana donate atmaya çalışıyorsun hala. Lan adam bana yüz lira donate attı ya. Sen ne? Lan Merve siktiri git ya. Heh.
Trabzonlu olduğumdan altmış bir I Q olabilir aşkım ama senin gibi bir erkeğe Heliometrix gözlüklerine hastayım bebeğim benim.
Ha. Sevdin mi gözlüklerimi? Valla. Ha, sen iste yeter ki. Bir an sinirlendim kusura bakma tamam mı? Akşam bana bir şey atsana.
Düşerdi değil mi?
Evet, direkt sandalyeden
Asker Tiger. Altı Furkan hediyelik abonesi çok şahsen.
Hediye abonelik için çok sağ ol.
Ha bu yakışıklı da kimdir?
Bir de bir ağzını konuşma ağzını sikerim şimdi senin.
Ama sen benimle bu şekilde konuşamazsın ha.
Ya bak Hasan bak benim hayatta sevmediğim şeyi söyleyeyim mi?
Tamam.
Yap taklidim yap taklidim yap.
<laughs> Buyur abi söyle. Ne yapayım mı? Ya aman aga nasıl vurdu beni ya? İki dakika çok sağ ol kanka sendeyiz. Evet abi.
Bu, bu komik değil anladın mı? Ha komik değil yani. Komik mi komik değil.
Komik değilse sen gülme abi, anladın mı?
Niye gülüyorsun?
Ben sen sen gül diye yapmadım ki ben yani.
Niye gülüyorsun?
Ben insanlar gülsün diye de yapmıyorum.
Komik değil.
Senin taklidini yapmak hoşuma gidiyor benim. Anladın mı? Ben millet gülsün diye yapmıyorum. Senin taklidini yapmak hoşuma gidiyor benim.
E niye? <laughs> Nasıl ne kadar hoşuna gidiyor?
Çok zevki doruklarımda hissediyorum öyle. Tam böyle zevk ağzımdan çıkacakmış gibi, anladın mı?
Fışkırıyor değil mi ağzından?
Nasıl ya?
Fışkırıyor ya.
Oo, oo, oo.
<laughs> Fışkırtmacılık.
Şelale.
Abi çünkü Alexis davet eder başlayalım amına koyayım.
Tamam ben sana dedim ki bunu ağzına verdikten sonra ağzına kanıtı bırakma. Görün bu yüzden fışkırıyormuş. Ben canım hadi go.
Senin ağzını mitoz bölüm oğlum.
Amına kodum malı. Ha, senin de mayoz bölünmüyor. Sen ot olduğun için.
Aha şu an
Asigen on altıncı ayını kutlattığın için çok şey canım ekşi.
At olduğun için sen. E, hediyelik abone için çok sağ ol.
Na bitti bak sikerim ha taklit yapma lan.
<laughs> Ya geçsene lobi lan.
Sana ne amına koyayım ya?
Seni bekleyeceğiz lan biz. Gel lan abi.
Bana mı diyorsun lan oğlum sen ne?
Yok abi sana demedim, şey dedim. Bizim şey Spice dedim.
Yollasanıza bak.
Bana açtığınız parçayı sikeyim bu arada.
Hüsam abi dün Mirage'de nasıl kazandın ama?
Oğlum çok güzel oynadım ama.
Bok gibi oynadın abi ama.
Sen Merve Bella'ya laf mı ettin şimdi?
Oğlum parça kutu yani.
Bok gibi oynadın abi.
Merve Bella'ya laf mı ettin? Sen mahkeme hayırlı olsun.
<laughs> Ya lan.
Silivri soğuktur.
E oğlum ben yorum yapamayacaksam ben buraya çıkmamın anlamı ne?
İslam.
Kardeşlerime bildirim yapacağım.
Ha bu yakışıklı da kimdur?
Olsun ma mahkeme hayırlı olsun.
İbenin amıdır. Bu maaşı kim atar? Merve atar sadece amına koyayım. Kim atar?
Alo merhabalar abi, kolay gelsin. Türk var mı?
Ne oldu bir daha söyle?
Ben Türk.
Türk var mı Türk?
Alo Türk var mı?
Var var, selamünaleyküm.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Türk var mı?
Rizeli var, yetmez mi?
Rizeli misin uşak? Uyan bana bakayım, Rizeli misin? Hadi bakayım, oyna bakayım.
Kes lan lan! Kes lan! Kes lan Fethi!
Ha bu yakışıklı da kimdir?
Gerçekten çok iyiydi Hasan.
İbenin amıdır.
Müthiş bir oyuncu.
Helal oğlum.
Oğlum ben parçayı nasıl değiştirdim? <laughs> Aldım burada amına koyayım.
Merve Bella
Bella bella bella.
Altta atmam lazım.
Bella.
Oğlum parçayı değiştiremiyorum.
O öyle bir şarkı. O öyle bir
Oğlum pa
Öyle bir şey dinledikçe
şarkı işte.
Öyle
dinleyesin geliyor.
parçana çıkamıyorum.
bir şarkı işte.
Parçana çıkamıyorum.
Öyle.
Lanetlendim amına koyayım.
Hasan
Öyle bir şarkı.
Öyle bir
Beyroş'a dikkat
Dünyada tek
şarkı işte.
et Hasan.
olduğu için öyle.
Tamam benim.
Ben şorttayım.
B var. Tünel var.
Ay sikeyim ben hatta batı ben müziği değiştiriyorum.
Var short var. Perk dikkat et. İnşallah mavi ekran yemesem bana.
Kim o amına koyayım? B tünel boş.
Vay.
Ne?
Yok.
Helal.
Yanlışlıkla mı öldü lan?
Oğlum ikisi aynı anda öldü amına koyayım.
No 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 no. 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 <laughs> Bella. Teyze mavi ekran yedim. Lan mola aldım mola. Ma mavi ekran yedim. Amını zırabını sikeyim ya. Mavi ekran yedim. Mola alın. Siktir ya. Siktir. Siktir. Attımı sikeyim ya. Ya atta batası muhatap tuşu götüme girsin ya. Hmm. Boğazlarım gitti gene. Ağzım nasıl kokuyor? Nasıl ama? Naneli. Kızların en sevdiği koku. Ama bitti. Oğlum iki güne bitirdim bunu ha. Bundan yarın bir tane daha almam lazım. İyi mi? Çok mu kötü kokuyor? Benim ağzım kokmaz oğlum. Ben dişlerime çok önem veren bir insanım. Sabah, öğlen, akşam bir de yatarken, bir de sıçarken. <laughs> Yani bir günde beş defa fırçalıyorum dişleri. Aşırı aşınmadan dolayı dişlerim hatta baksana ne kadar beyaz bak. Bak gözleriniz kamaştı gördün mü? Benim dişlerim böyle işte. Değil mi? Gülümsemem yeter. Oğlum klavye çalışmıyor. Abi şaka mı bu? Klavye gitti.
Ya battımı sikeyim ya. Gerçekten battımı sikeyim. Mola hanım mola. Hemen geliyorum. Two second dur. Lan niye devre dışı kaldı ki?
Abi yayını izlemeye başladım ilk gün kuralları bilmeden küfür attım serbesttir diye ve banlandım, banımı kaldırır mısın lütfen, seviliyorsun Nikim Ronahip.
Ya beyler bir şey diyeceğim. Ee, küfür sizce bir chatte serbest olmalı mıdır? Yani Twitch chatiniz sizce serbest olmalı mıdır? Size bir soru sordum. Çok merak ettim. Bence olmamalı. Bence olmamalı. Olmalı mı? Neden olmalı kanka? Yani küfür seni rahatsız etmiyor mu hiç? Olmalı. Ben size bir şey demiyorum oğlum. Bir gün streamer olduğunuz zaman göreceğim ben sizi, tamam mı?
Tamam abi iyisin ama abi.
Flash O nasıl flash?
Ses ne lan? Ben muhabbet alalım mı? Ses muhabbeti ne? Adamlar ağzını atma! Smoke atma!
Oğlum ben atmadım, adam attı.
Oğlum kaç tane bembeyaz tablo? Hepinizi sikeyim ya! Ne yapıyorsunuz? Benim atmayın!
Oğlum adamlar attı.
Sen attın yani!
Adamlar adam sen manyak mısın?
Siktir yarram sen attın! Siktir amına soktum.
Tamam. Hasan nesin lan sen? Hasan flash'ım var.
Short.
Atıyorum Hasan flash'ı kör.
Short. Son uzun.
Benim A W P'mi alın.
Evet.
Hasan bugün fazla mı iyi?
H aldım ben.
Hasan bugün birine ha.
Hasan klasik abi her zaman böyle zaten.
Yo bu ne klasiği amına bu, bu şu an bugün en iyi oynayan şu an.
Kardeşim sen ne oyn... Allah İslam. Hadi babacığım. Ben oynuyorum amına koyayım.
Bu ne oğlum ya?
Hasan B'ye gel.
Bilgisayar ne oluyor ya?
Hasan B'ye gel.
Uzun abi benim kanka sıkıntı yok, adam vuracağım amına koyayım. Dur bakayım şimdi. At.
Aa mavi ekranım Allah'ını seviyorsun. Ta yemedim canım. Fuck you! Fuck you! Gene mavi ekran! Neyse sakin. Pudingin nerede benim puding? Çok güzel. Ya bir insan bilgisayarı mavi ekran yarım ya otuz sıkaytarken otuz iki gigabayt RAM, dokuz bin dokuz yüz K, bin seksen Ti. Mavi ekran. <laughs> Amına koyayım mavi ekran. Bildiğim mavi ekran. Ya mavi ekran yemekte sıkıldım ya. O hata ne hatasıydı bilen var mı onu? Ya Merve seni bir siktir it ya. Bir param bitmedi amına koyayım. Git lan git. Bunun formatla hiçbir alakası yok. Benim bilgisayarım Counter Strike'ı kaldırmıyor. <laughs> Yani dokuz bin dokuz yüz K var, bir sike yaradı yok. Sikim öyle dokuz bin dokuz yüz K. Ahem. Saygıdeğer T M arkadaşlarım merhaba.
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 Ee,
Sen bu şekilde oyundan düşeceksen sürekli.
he, bir sıkıntı var. Düşüyorum sahne.
İslam abi.
Beyazlar.
Yanıma gel de seni bir yalavaya karşı bir vurayım götüne.
İslam abi.
Bak yemin ederim, yemin ederim en çok Yalova'ya karşı yatırmayı özledim.
Ne lan? <laughs> Ya, ya oğlum.
iki bin seksen T
La bunu iki bin seksen Ti. La bak bak Hasan, yayıncılık döneminde hiçbir zaman iki bin seksen Ti almayacağım, tamam mı? Bak alırsam Ti'yi T'leri götürmek isterim.
Eko abi Eko. Al.
Ben hiçbir zaman almayacağım.
Deagle attım. Amına koyayım abi.
Tamam. Tamam alma abi.
Bana anlamına koyayım, almayacağım. Hiçbir zaman iki bin seksen Ti almayacağım.
Onunu sikim dört kişi bakıyor. Alma amına koyayım. Çok da sikim de bana ne amına.
Benim de çok da sikimde almıyorum.
Spike flash.
Abi.
Beyza sen de kanks.
Flash'ım yok.
B adamlar. Adamlar B'de.
İslamcım sana bir soru.
Efendim canım ne oldu? Heh.
Korku oyunlarındaki korkunçlu karı seni yakaladı. Ya kadını sikeceksin ya da taşaklarını keseceksin.
Ne lan?
Hangisini seçerdin?
Orospu çocuğu.
Korkunçlu karıyı sikerdim. Beyza adım Beyza, ne biçim sorular soruyor.
Ben kaçmam burada.
Ya senin sikecek halim yok ha.
Ne sormuş?
Yok boş ver boş ver.
Ne sormuş abi?
Abi.
<laughs> Diyor ki.
Adam ne diyor abi?
Bak iyi de soru şu. Diyor ki bir tane korkunçlu oyun vardı, tamam mı?
Amına koyayım kör yedim.
Ya diyor
Hı hı.
He.
korkunçlu karıyı sikeceksin diyor ya da Hasan'ı. Ben de dedim ki korkunçlu karıyı Hasan demedim. Anladın mı?
Ben ikisini de sikerim.
Hasan? <laughs> Hasan dedi mi?
Gül güldür. Rapa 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 rapa. Zalt mizaj bu.
La nerede aldın Twitch nickim O F'ye elli üç almadım yalan atma
İslam abi sen bilmezsin.
Hasan B'ye smoke attım adam atla kardeşim.
iso o o o kameraman beni at subunu.
Hele Hasan'ı kesin sikerim.
Adam flaşık attı. Geri bir vurdum abi tane. Cene vurdum abi tane.
Sevle abi T-Side'de kullanırsın A P'yi.
Ben gidiyorum uzaktan. Adam büyük ihtimal arkadan gelecek.
Sevle sevle. T-Side T-Side'de kullanırsın.
Son el abi, son el abi, son el abi. <laughs> Pistolle
Ha. <laughs>
T-Side.
sıkıyorsun adamlara.
Ben ne bileyim o.
Sonraki el al A W P'yi. Terörü ilk elinde alırsın.
Sonra <laughs> T-Side'de kullanırsın.
Ben bunu saklı.
<laughs>
Şöyle bir şey olabilir mi? Ben buraya itemi çizdim. Diğer oyun gelip alayım var.
e, buraya koy abi diğer. <laughs>
Tamam.
Koy, ara, arabaya zulalı.
Ben bunu bırakıyorum buraya.
Arabanın bagajını aç. Bagajını aç arabanın.
Bagaja, bagaja zırlalıyorum bunu.
Abi çift alır ha.
Tamam ben bunu alayım sana.
Ama bagaja girmedi. Bagaja atman. Ama bak yine atamadın.
Ama
Amına koyayım altı attı kay
Tamam burada kalsın, burada kalsın.
arabanın altına sakladı.
Tam onu oradan alacağım.
Arabanın altına. Arabanın altına top kaçmış gibi düşün İslam abi. Hani gider alırsın topu sonunda bir yer.
Ayağınla çıkarırsın.
Ayağınla alırsın <laughs> değil.
kayboldu amına koyayım.
Uyuha bu yakışıklı da kimdir?
Ha Merve'm ebenin amıdır.
Neyse.
Git lan git yatsana kızım ya. Uyku saat yani işe gitmeyeceksin mi sen? Ya, yarın pazar tatil değil mi? Pardon I'm sorry. Bu dünyada da yarın dağıtırım efendim.
İslam abi al A P'ni al. A P'yi alsana İslam abi.
Ver.
C T R L G'ye bas abi.
At.
Hani nerede abi?
A P'yi alsana abi şurada mı koyayım?
Abi yok ki. Hani nerede?
Şurada şurada.
Bak bire bas, C T R L G'ye bas.
İslam, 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 İslam.
Yok ya. Ha.
Gel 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 buraya gel buraya gel buraya gel. Buraya gel. Gel buraya gel. Bak oyunda yeni bug çıktı. Burada G'ye basınca A W P veriyor sana. At G'ye bas.
<laughs> Siktir lan yarra.
At.
Sen bir akıllı
Abi G'ye
At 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 at
Abi bak.
sensin zaten. Amına
basma İslam abi.
at.
kodumun malı.
G'ye basmazsan adam değilsin İslam abi.
<laughs> Ya kalıbınızı kalıbınızı sikeyim tamam mı?
<laughs>
Amına koyayım galile kaldım. Mallar her zaman ilk ödenmiş.
Lan önümdeki adam vuramıyor.
Aa!
Mallar her zaman ilk ödenmiş.
Helal.
Almış kuşu oynadığını zannediyor.
Mallar.
Yazık amına koyayım.
Bana A W P'yi vermem için bir sebep söylemen lazım abi şu anda. De ki bana şu nedenle abi.
Ver ver haydi gülüm hadi.
İslam abi subun gelmedi nikim ofeya elli üç
Ya Hasan hadi de oğlum ya.
Bana şu sebeple A W P'yi ver de vereceğim ya.
ofeya elli üç subunu ya
Hasan zaman geçiyor.
Ver de vereceğim.
gelmedi.
Hasan sen çok iyi bir insansın, ver onu.
Geçerli bir sebep. Geçerli bir
Abicim bana A W P'yi vermem için bir sebep söyle diyorum sana.
Senin amına kodum.
Hala yüzüme bakıyorsun ya.
Senin amına kodum ya, bu oyun bitsin göreceğiz. Sana bir şey soracağım.
Efendim.
Ben ne yaparsam beni destekleyeceğine söz veriyor musun?
Heh. Veriyorum.
Tamam.
Ya siktir git ya.
Hasan, site'a bakıyorsunuz oğlum ya.
Spo, ben ne yaparsam yaparım benim destekleyeceğine söz veriyor musun kardeşim? Spo?
Tabii ki de abi. Sonuna kadar.
Tamam. Sparks, ben ne yaparsam yaparım arkamdan beni destekleyeceğine söz veriyor musun?
Veriyorum abi.
Tamam.
Ben arkandan desteklerim seni.
Bu arada erkek
Evet evet ben de.
Tamam.
Her, evet.
adamın sözü senettir. Haberiniz olsun.
Herkes birbirini arkadan desteklerse ilk aya çıkan biz olabiliriz.
Sinirlenince de bambaşka oluyorsun. Ha bu yakışıklı da kimdir? Bir söyle bebişim.
Abi şu an beni oylama yapsa ben bile F bir basarım.
Kimdir?
La, <laughs> dur.
Çünkü delikanlı seviyorum.
İslam abi şöyle takdim edeyim.
<laughs> Mermi yapıyorum Hasan.
Buyur İslam abi A P'yi.
Eyvallah Hasan, eyvallah.
Bir A K atar mısın?
Bomba vereyim de ben seni...
Ne demek abici? Çok sağ ol abi, götüme sokarım C dört, ayıp ediyorsun yani biliyorsun.
<laughs> Hasan. Seviyorum seni Hasan.
Ben de seni severim İslam abicim, canım abim benim be.
Geri ver.
Taşaklarına var ya yeminle beton yetmedi ha.
Geri iki.
Arabaya geçmiş olabilir, evet araba.
Böyle alırsın abi, inanıyorum sana.
Yakın.
Senin taşağın sağ olsun böyle alamasam bile İslam abim.
Ne?
Oy!
Abim benim be, ne vurdum be. Abime bak be, ne güzel oynuyor be.
Bölüm sonu boss'u Rammus elli üç.
<laughs>
Helal abim be, canın sağ olsun be, canın sağ olsun.
Nazar, nazar değdi arkadaşlar.
O
Helal helal.
Eyvallah Hasan, eyvallah Hasan.
vuruş, o vuruşa.
Eyvallah Hasan.
Çok iyiydin İslam abi maşallah. O vuruşa zaten bütün şeyler sular akan sular durdu be. Ne atayım İslam abim, ister misin bir şey?
Ben kurtulalım.
Yok canım eyvallah, çok sağ ol.
Hasan sen niye yalıyorsun?
İslam abi bir kill var.
Seviyorsan.
İnsan abisini yalarmış.
Hasan'ın Hasan bugün biraz çok şey oldu ya, böyle bir sanki abisini çok seviyor bu.
Evet, sanki bugün biraz
Her zaman seviyordum
Bu, bu sanki
fazla.
ya ben.
fazla seviyor abisini, abisini fazla seviyor.
Tabii benim abime saygım, benim abilerime saygım sonsuz her zaman.
Smoke attım ha, flash'ık var, adama vurabilirsiniz.
Gel outside temiz. Outside ben varım gel.
Ananı sikeyim mor.
Abi seni çok seviyorum adamsın şaka lan şaka siktir git yeni bilgisayar
Anam, ananı sikeyim mor mu? Başkasını niye söylüyorsun oğlum?
One more amına koyayım.
al kendine z x z x z x z x z x z x z x z x z x z x x
Niye bana söylüyorsun?
Sana söyleme.
x S iki Ş S iki X M S H S B S M S K S M S
Ananı sikeyim mor dedin oğlum.
Hayır oğlum adamı sikeyim,
İslam ananı
H S H S K S
ananı sikeyim adamı
sikeyim one
Oğlum
V S M S B S
sikeyim.
more dedi amına
alamadım, adam bitti indi.
V S M S V S N S B S B S
Amına koydum, Tombik
One more dedim
B S H S.
öldürdü beni.
oğlum, one more. Ananı sikeyim one more dedim.
Adam tombik öldürdü beni, tombik.
Mor dedi.
One more dedim, Kur'an çarpsın. Hayır more yani more daha fazla demek ki abi.
Mor dedin. <laughs>
More daha fazla demek. More. Siz İngilizce bilmezsiniz cahiller sizi.
İngilizce elleri.
Oh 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 oh.
Şimdi kardeşlerim.
Ama İslam abi en iyi İngilizceyi konuşur.
Hasan, e, eyvallah Spax'im eyvallah. Adam dolanıyor jeri yanıma çaka.
Çakal amına. Evet abi, adam ibne orospu çocuğu.
Değil mi İbni? Adam İbni kaçtı gitti diğer tarafa. Buradan geleceğini zannediyor ama ha buradan oyun alma ihtimali bile var.
Dur adama şey diyeyim.
Adam Adam o kadar pasif ki adam oynamayı bilmiyor.
Senin- Amına ko- şey amına koyarım o orospu çocuk. Çocuk.
İslam abimi vurma de.
Çakallık yapma. İs- Ama İslam abim der ki şimdi yayıncı olduğunu anlar. Abime dokunma. Dokunursan dokunursan amına roket fırlatırım.
Helal olsun Hasan.
Ne koydu?
Dokundu mu Hasan?
Fırlat,
Ne yapacaksın şimdi?
Ankara'dan fırlat rokeri. Roketi.
Evinin adresini ver. Çabuk. Kaan abim ben sana bir şey demedim ki zaten. Benim abim benim. İslam abim helal olsun. Helal abi, çok iyiydin.
Hasan taşak mı geçiyor? <laughs> Hasan dikkatimi dağıtıyorsun bari.
Hayır abi, ne taşı?
Yok taşak geçiyor gibi bir hava var da o yüzden böyle.
dilerim abi, tamam, ben Beni Discord'dan banla istiyorsan oyun bitince geleyim abi. Sıkıntı yok yani biliyorsun.
Hasan.
Buyur, buyur, buyur Kaan abi.
İslam kardeşim yalnız doğal olanları sever. Sen şu an doğal değilsin.
Hasan yarrağımı Hasan yarrağımı ye.
Doğal değilsin şu an kasıntılısın sen.
Doğal mı olayım abi?
Evet.
İslam abi oynayacağın oyunu sikeyim senin amına koyayım. Önündeki adamı vuramadın amına. Ne kadar kolsuz kötüsün be amına kodumun manyakları size. He?
Oy.
Şaka yaptım arada İslam abi, hani bir R P'ydi anladın mı hani?
Oğlu.
Hasan Mizaj.
İçindeki zehri bıraktı amına koyayım bize.
İslam abi. Hayır hayır, Hasan Mizaj.
İçindeki zehri anladım.
Şakacık yaptım İslam abi, şakacık.
Ben de sana bir de şakacık yapacağım. Ben şakacık, ben de sana şakacık yapacağım.
İslam Abim.
Şakacık. Ben de sana şakacık yapacağım. Şakacık, şakacık.
Abim diyorum be sana be. Ne atayım İslam abi?
Ben gelsene, ben gelsene, ben gel, ben, ben.
Var mı abi?
Abi şey çekmeden keleş atın.
Sik yarak sik göt yarar yarak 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 yarar
Hasan atasın diyenler bir atılmasın diyenler iki. Bir beş Attığım maaşı sikeyim, tamam.
Hasan Bey, ne atayım sana
yarak yarar yarak yarar yarak yarar
Hadi beyler, hadi beyler, bas bas.
Aldım ben aldım.
Yendiniz mi yoksa yenildiniz mi aşkım, şimdi ben anlamadım.
Ya anlama boş ver, sen hiçbir sikimi anlama boş ver. Zaten beni yani yedi yıl boyunca anlamadın. Bu saatten sonra anlayamazsın. O çünkü A Q'yu ben keşke daha önce keşfedeydim. Ben yetmiş iki A Q, sen altmış bir A Q.
Abi her ay yirmi T L atıyorum, nasıl alim nikim ofe'ye elli üç gelmedi subun.
<laughs> Lan git lan git. Vermiyorum sana abonelik, siktir git.
Tam şuraya. İstediğim yere sıçabilir miyim? <laughs> Tek halim ne biliyor musun? Ha burada tam merkezi yolun ortasına sıçmak amına koyayım. Ha buraya koyayım. Ha buraya koyamıyorum. Kapının önüne koyabilir miyim? Tam salonun ortasına sıçıyorum. Tamam amına koyayım. Bunu kapat. Şimdi rahatlıkla sıçabiliriz. Anasını siktim. Çok güzel. Bir daha sıç. Daha yok. Bitti. Salon ortasına sıçıyoruz. Hatta yatağa karşılıklı da sıçabiliriz. Hatta klozeti buraya koyayım mı? İzleyici bir bir sayma atsın amına koyayım. Ben bunu buraya koysam olmaz. Aa şey koymam lazım, dur. Yani şu an açık değil mi? Hey dur dur dur. Dur şunu al şuraya koy. Beyin bedava, anladın mı? Kullanacaksın. Ananı sikeyim. <laughs> I'm sorry. I'm sorry izleyiciler. Amına koyayım tadilat var şu an. Anasını sikeyim her şey gitti. Orospu çocuğu yeri ya. Amına koyayım yarraydık. Para para gitti. Ana acı gel. Ana acı gel. Ya oyna dedim ben sağ demedim. Bir dur ana ya. Buradaki bağırmıyor hiç. Sen bağırıyor. Dur. Klavı kaybettim. Aa buradaymış. Bin dolarım var. Anasını sikerim. Yeah, girls. Yeah, boys. Neredeyiz biz aku? Şak şak şak. Kesin paracıklar. Peki. Burada kendimi mi sikeceğim? Ne yapsam burada? Kızaya bas. Sen seçilsin. Sen gelsene. Sen gel. Sen gel. Sen gel. Hiçbiri gelmiyor ki. Yeah. Nereden seçeceğim ki?
Dur dur dur. Komutanım ne haber? Aa, bunu alabilir mi? Oğlum duş alabilir miyim ben burada? Benim acil duş almam <laughs> lazım. Ha buraya duş için kullanabiliriz. Bu çok çirkin, bunu almam. Eee basmıyor ki. Basmıyor, enerjim yok galiba ondan dolayı. Duş. Enerji yok, enerji yok. Param yok diye almadılar beni şu Ahmet abi. Sen deyiz kanka.
Aşkım madem sen buradaki kızlarla beni aldatıyorsun, ben de gidip orada işe girip kendime vurduracağım.
<laughs>
Görürsün.
Ya böyle siktir et abi ya. Zaten sinirliyim. Arap kredi borcum var bir sürü.